Merhaba oyun severler. Bugün yeniden videoyla karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz ki son videomuzu bir ay önce falan çekmiştik. Tatile gideceğim falan demiştim. Şu an tatilden döndüm. Ve artık yani videolarımız yeniden gelecektir. Sizler için şunları biriktirdim. Hemen bunu kime verelim? Emze vereceğim ya. Aynen. Sonunda. İnternet biraz yavaş galiba. Hemen şuradan elmasımızı da aldık. Mega kutudan ne çıkacak bilmiyorum. Umarım karakter çıkar. Hadi bakayım. Hadi bismillah. İnternet biraz yavaş ya. Kusura bakmayın. beş yazdı. Bir şey vermedi. Biliyordum vermeyeceğini. Görevlerimize bakalım. Jesse ile iki yüz elli diyor. Şunu yükseltelim. Ve Jesse ile maça giriyoruz. Hadi şunu alalım. Çok güzel. Şuradaki kutuları da hemen alalım. Mortis var. Gel bakayım, gel gel gel. Üste çıkmış. Hadi hadi Mortis gel be. Gelsene kardeşim ya. İnternet de kötü ya. Çok güzel. Shelly'yi aldık. Hayır. Olamaz ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlemeye devam edin. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.